Evet, piyasada birçok keratin var. Herkes keratin yapıyoruz diyor. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi saçlar çok sert ve kuru. Hemen yapacağız, yıkayacağız ve sonucunu göreceğiz. Föne gerek kalmayacak. Maliyeti çok yüksek değil. Bakın saçın uçları ne kadar kuru. Bu özelliği hemen uyguluyoruz, yıkıyoruz ve sonucu görüyoruz. Saçlarımızı keratinliyoruz böyle. İnce tutamlar halinde. Bu sert ve kalın bir saç. Çok sert ve çok kalın. Aşırı şekilde kuru. Saçımızı inanılmaz şekilde kalıcı olarak nemlendireceğiz. Ve sonucunu hemen alacağız. Ürünümüzü sürmeye devam ediyoruz. Tarafına sürdük. Ürünü uyguladık. Saça hiç fön çekmedik. Sadece saçı kuruttuk. Gördüğünüz gibi saçın böyle uçlarına baktığınız zaman yumuşacık. Bu kalıcı olarak kalıyor. En az 3 ay 4 ay kalır. Saçın yapısına göre değişiyor. Hiç fön yok saçta. Sadece ilacın etkisi bu. Kalıcı fön. Gerçek, gerçek kalıcı fön.